Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki video serisinde anne babalar üzerine biraz bahsetmek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hafta içi Giresun Gündem Gazetesi'nde yayımlanan yazımda sağlıksız evliliklerle sağlıksız aile ortamı oluşturan anne babalardan bahsetmiştim. Şimdi burada da birkaç kelam etmek istiyorum yine. Evliliklerle çekirdek aile önce iki kişilik oluşur. Sonra çocukların da oyuna dahil olmasıyla bu aile büyür ve genişler. Daha sonra kimi insanların evlilikleri sağlıklı ilerlerken, kimi insanların evlilikleri ise sağlıksız ilerleyebilir. Sağlıksız ilerleyen evlilikler nihayetinde boşanmayla da sonuçlanabilir. Bu da bir ihtimal dahilindedir. Çünkü evlilik kadar boşanmak da bir tercihtir arkadaşlar. Ama insanlar çocukları olduktan sonra genellikle ve çok büyük bir çoğunlukla sağlıksız olan evliliklerine katlanma yolunu tercih ederler. Bu yolu seçerler. Çocuk için boşanmamak aslında çocuğa karşı bir görev ve lütufmuş gibi algılanıyor. Bu noktada aile ve evlilik danışmanı Serhat Yabancı şöyle söylüyor. Ben de bu noktada Serhat Hoca'ya katılıyorum. Eğer çocuk için boşanmıyorsanız buna değer bir evlilik yürütün. Hem boşanmayıp hem çocuğun psikolojisini bozmak çocuğa daha fazla zarar verir, diyor Serhat Yabancı. Peki ne yapmak gerek? Boşanıp da çocuğu hem annesiz veya hem de babasız mı bırakmak gerek? Bu noktada şöyle cevap vermemiz mümkün arkadaşlar. Eğer siz çocuk için boşanmıyorsanız, sırf onun psikolojisi bozulacak diye, o zaman çocuk sizi birbirinize sarılırken görecek. Çocuk sizi el ele görecek. Çocuk sizi birbirinize iyi davranırken görecek. Çocuk annesini babasının kolları altında görecek. Sizi kahkaha atarken, gülerken, eğlenirken görecek arkadaşlar. Eğer siz bunları da çocuğunuz için yapamıyorsanız kusura bakmayın ama siz boşanmamakta pek samimi değilsiniz demektir. Muhtemelen de bu evlilik sizde bağımlı bir hal yaratmış demektir arkadaşlar. Çünkü boşanmayla çocuğun psikolojisini bozulabileceğini düşünen anne babalar boşanmayıp sağlıksız yürüttükleri aile yapısının da çocuğun ruh halinde olumsuz bir etki yaratabileceğini de aynı zamanda düşünmeliler. Halbuki bir aile ortamı nasıl olmalı? Bir aile ortamı mutlu ve huzurlu olmalı. Eşler birbirine güler yüzlü ve daima anlayışlı olmalı.
Bu şekilde olursa ne olur? Çocuk mutluluğun tadını damağında hisseder arkadaşlar. Çocuğun bu bağlamdaki psikolojik dayanıklılığı ve sağlıklı gelişimi tamamen anne babaya bağlıdır. Başka hiçbir faktöre değil. Çocuk anne babayı sağlıklı bir evlilik içinde görürse, sağlıklı bir aile yapısı içinde ve sağlıklı bir psikolojide yetişir. Bir evlilikte karı koca arasındaki ilişkinin nasıl olması gerektiğini anne ve babadan görerek kendi bilinçaltına yerleştirir bunu ve doğru bir ilişkinin bu olduğuna inanır. Evlendiğinde de o da aynı şekilde davranabilir arkadaşlar. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun dediği gibi bir insanın ana vatanı çocukluğudur. İnsan ana vatanında nasıl bir aile yapısı içinde yetişmişse genelde büyüdüğünde ise kendi hayatında da o şekilde davranması kuvvetle muhtemeldir. Son olarak arkadaşlar şunu ben söylemek istiyorum. Anne babanın sağlıksız bir evlilik oluşturduğu ailede yetişen çocuk muhtemelen kendi yaşantısında da sağlıksız bir aile ortamı oluşturacak. Çünkü geçmişten gelen yaşadıkları deneyimlerle doğru aile ortamının bu görmüş olduğu sağlıksız aile ortamı olduğuna inanacak arkadaşlar. Ve bu onun hayatına olumsuz bir şekilde etki edebilecek. Bu konu anne babalar için çok önemli arkadaşlar. Hepimizin evliliği sağlıklı ilerlemeyebilir. Sağlıksız olacağı noktalarda olabilir. Tamamen sağlıksız da olabilir. Ondan sonra çocuk için bu evliliğe katlanmak zorunda da hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Ama çocuk için katlanıyorsanız aynı çocuk için de evliliğin gereklerini yerine getirin ki psikolojik sağlamlığı temelde, yani psikolojik sağlamlığı çocuğun ana vatanında iyi bir şekilde otursun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun. Kalın sağlıcakla.